Antalya'ya yirmi beş kilometrelik mesafesi, binin üzerinde rotası ve muhteşem manzarasıyla Geyikbayırı tırmanış alanı pandemi döneminde de yerli ve yabancı doğa severleri cezbediyor. Konyaaltı ilçe sınırlarındaki Beydağları Geyik Sivrisi'nin eteklerinde dimdik kayaları ve bu alanlara açılan binin üzerindeki rotasıyla Geyikbayırı tırmanış alanı yaz kış demeden ilgi görüyor. Kolay ulaşımının yanı sıra Geyikbayırı, Avrupa'da kış aylarında tırmanış yapılacak en önemli üç, dünyada ise on merkez arasında gösteriliyor. Türkiye'nin de en önemli kaya tırmanış alanı arasındaki Geyikbayırı, farklı eğim, yükseklik ve zorluk derecesindeki rotaları ile özellikle Avrupalı kaya tırmanıcılarının cazibe merkezleri arasında yer alıyor. Kamp işletmecisi Caner Alpay, beş yıldır bu iş ile uğraşıyorum. Kısa süre içinde talep arttı, tırmanıcı ağırlıklı müşteri ağırlıyoruz. Avrupalı tırmanıcılar kışın sıcak bölge Antalya'ya geliyor. dokuz ay bölge hizmet veriyor. Binin üzerinde tırmanış rotası var. Yerli yabancı binlerce tırmanıcı ağırlıyor. Yürüyüş turlarına da müsait olduğu için bölge, günübirlik kamplı turlarda geliyor dedi.
Kamp açma işine zaten bölgede yaşadığım için karavanımda e, yeni bir yer edinme fikriyle birlikte başladık. E, bölgenin biraz yoğun kampçı almasından dolayı e, biz de bu işi yapabiliriz diye başladık, yola çıktık ve kısa süre içinde bu hale getirdik kampı. Bir sürü e, tırmanıcı ağırlıklı müşteri ağırlıyoruz. E, genellikle kış sezonu yürüyen bir tesis tırmanış adına. Çünkü Avrupalı tırmanıcılar soğuktan kaçıp sıcak bölge olan Antalya'ya geliyorlar. dokuz ay tırmanış veriyor bölge. Gördüğünüz duvarlarda yaklaşık binin üzerinde rota var. Aynı zamanda bölge doğası itibariyle de yürüyüş e, turlarına da müsait. E, günübirlik turlar olsun, kamplı turlar olsun, e, yürüyüş yapanlar var. Aynı zamanda bölgeye çok yakınlığıyla bilinen kayak e, kulvarlarıyla ünlü e, tepeler var. E, yılın yaklaşık altı ayı kar olabiliyor. Bu e, birazcık tetikledi doğaya kaçışı. E, tabii limitli olarak müşteriler geliyor buraya. Daha fazla dikkat ediliyor. Pandemi şartlarında insanlar açık alanda olmaları gerektiği için de e, doğal olarak kamp alanlarını tercih etmeye başladılar. Bu da bizler için de büyük bir avantaj, bölge için de büyük bir avantaj. Şu an e, yaklaşık yirmi yirmi beş müşterimiz var. Alanımız da geniş olduğu için çok rahatlar. Bütün alanlarımız korunaklı vesaire. Avrupa'dan daha çok tabii bazı ülkeler kapılarını kapattığı zaman uzun süre kalmayı tercih eden tırmanıcılar oluyor. E, ağırlıklı olarak e, Almanya, İngiltere, Fransa, e, Rusya gibi ülkelerden yoğun e, bölgeye talep var. Kışı soğuk geçirdikleri için e, burası iklim itibariyle tırmanışa daha yatkın kış döneminde tam anlamıyla güzel bir sezon geçiriyorlar. Kimisi bir hafta kalıyor, kimisi bir ay, kimisi üç ay, kimisi hiç ayrılmak istemiyor. Son zamanlarda ikametgah almaya çalışan çok yabancı arkadaşımız var. Bölgenin de ekonomik olması sebebi, sebebiyle onlar için gayet güzel, avantajlı bir bölge sayılır Türkiye'de.
Antalya.
İngiltere'den gelen yirmi üç yaşındaki Lucas Pilpel, Geyikbayırı tırmanış alanını doğa olarak güzel buluyorum. Çok fazla tırmanış rotası var. Yeni başlayan kişiden profesyonel sporcunun dahi tırmanabileceği rotalar var. Heyecan verici bir bölge dedi. Kaya tırmanıcısı ve kampçı Nurcan Barcın, Geyikbayırı'na her hafta sonu kaya tırmanışı için geldiklerini belirterek, koronavirüs süreci de olduğu için insanlar daha fazla doğaya yönelmeye başladı. Kamp ortamı çok daha güzel. İki yıldan bu yana tırmanış yapıyorum. Dağlık alanda çok yürüdüm ama kaya tırmanışının heyecanı bambaşka. Ortamımız çok güzel ifadelerine yer verdi.
Geyikbayırı'ndayız ve tırmanış için geldik. E, gayet eğleniyoruz. Güzel bir spor. Herkese tavsiye ederim. Hem spor için, hem sağlık için, hem eğlenmek için. Ee, evet, e, doğaya dönüş var. Artı insanlar sporu daha çok görmüş oldu böylelikle ve daha çok katılım başladı. Ee, yani çadır ortamı çok konforlu aslında. İstediğinizi getirebiliyorsunuz, işte e, istediğin şeyi yiyebiliyorsunuz. Bir restoran ortamında sadece sınırlıdır. Ama burada kendi getirdiğiniz şeyleri kendiniz yapıyorsunuz ve kendi verdiğiniz emekle yaptığınız şeylerin tadı daha bir başka oluyor. Ee, bunu ben iki yıldan beri yapıyorum. Üniversitede dağcılık yapıyordum. İşte Ağrı Dağı, Erciyes Dağı çıkış, çıkışlarım var. Ee, kaya olayı iki yıldan beri ama kayanın tadı bir başka. Ya ortam çok güzel, e, kaya ekibi çok daha farklı. Çünkü kayada güvenliğini alıyorsunuz, birinizin emniyetini alıyorsunuz, e, dost olmanız lazım.